Arkadaşlar, bugün size Manitou'ya nasıl jenerasyon yapılır onu anlatacağım. Öncelikle makinamızın bomunu aşağı indiriyoruz. Tam aşağıda duracak şekilde ayarlıyoruz. Ondan sonra ayakları görüyorsunuz burada, zaten ekranda gösteriyor. Bunları tamamen yukarı kaldırıyoruz. Kaldırdıktan sonra ekranda göründüğü gibi bakın, bir tanesi aşağıda, bir tanesi yukarıda. Böyle oldu mu olmaz. Makine jenerasyona girmez. Tamamen kaldırıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi iki ayak da tamamen yukarıda. Burada bulut işareti var. Buna basıyoruz. Çoğu Manitou'larda sol tarafta olur genelde. Bazı serilerde burada. Basılı tutuyoruz. Gördüğünüz gibi ekrana zaten talimatlar geliyor. Talimatları takip ederek makineyi jenerasyona alabilirsiniz.